ICT Medya TV'den herkese iyi akşamlar. Ben Selenay Şenol. Gün özetiyle karşınızdayız. Kişisel Verileri Koruma Kurumu veri sorumlularının sicile kayıt tarihini 31 Aralık'a uzattı. 11 Mart tarihinde yapılan toplantıda alınan karar bugün resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Söz konusu kararda tüm dünyayı etkisi altına alan salgın nedeniyle veri sorumluları siciline kayıt yükümlülüğünün yerine getirilmesinde zorluklar yaşandığına dikkat çekildi. Sicile kayıt sürelerinin uzatılmasına ilişkin birçok kurum ve kuruluştan gelen taleplerin değerlendirildiğini belirten KVKK kararında şöyle söylendi. Yıllık çalışan sayısı 50'den çok veya yıllık mali bilanço toplamı 25 milyon TL'den çok olan gerçek ve tüzel kişi veri sorumlularıyla yurt dışında gerçek ve tüzel kişi veri sorumlularının sicile kayıt yükümlülüğünü yerine getirmeleri için belirlenen sürenin 31.12.2021 tarihine, yıllık çalışan sayısı 50'den mali bilançosu 25 milyon Türk lirasından az olup ana faaliyet konusu özel nitelikli kişisel veri işleme olan gerçek ve tüzel kişi veri sorumlularının sicile kayıt yükümlülüğünü yerine getirmeleri için belirlenen sürenin 31.12.2021 tarihine, kamu kurum ve kuruluşlarıyla kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşu veri sorumlularının sicile kayıt yükümlülüğünü yerine getirmeleri için belirlenen sürenin 31.12.2021 tarihine kadar uzatılmasına oy birliğiyle karar verilmiştir. Teknolojinin günden güne gelişmesiyle birlikte akıllı telefonlara eklenen yeni özellikler, tüketicilerin hali hazırda kullandığı akıllı cihazlar yerine bir üst modeli talep etmesine neden olurken akıllı telefon fiyatlarını da etkiliyor. Geliştirilen yeni teknolojik özelliklerin ve artan döviz kurlarının etkisinde kalan telefon fiyatlarındaki artış, tüketicilerin daha yeni ve daha teknolojik cihazlar satın almak için eski cihazlarını ikinci el olarak satmayı tercih etmesine sebep oluyor. Kişisel verilerin satılabilen, satın alınabilen ve bunlardan kar elde edilebilen bir olgu haline geldiği bir çağda kullanıcıların gizlilik ve veri ihlali konusunda daha bilinçli hale gelmesi gerektiğini belirten Veri Kurtarma Hizmetleri Genel Müdürü Serap Günal, veri ihlali yaşamak istemeyen kullanıcılara telefonlarını satışa çıkarmadan önce dikkat etmeleri gereken 5 önemli ipucu verdi. Telefonunuzu yedekleyin, hesaplarınızı devre dışı bırakın, verileri silmeden önce şifreleyin, cihazınızdan SIM veya SD kartları çıkarın, telefonunuzu fabrika ayarlarına sıfırlayın.
Teknoloji çağında ülkelerin bilgi teknolojileri alanındaki yetkinlikleri güçlü birer global oyuncu olarak konumlanmalarında belirleyici rol oynuyor. Türkiye ise bu alanda kendini geliştirmeye devam ediyor. TÜBİSAD verilerine göre bilgi ve iletişim teknolojileri sektörü 2019'da Türk lirası bazında bir önceki yıla oranla %14'lük büyüme kaydederek 152,7 milyar TL'ye ulaştı. Sektörün ihracatı 6,5 milyar Türk lirası olarak gerçekleşirken yazılım 23,4 milyar Türk lirasılık hacmiyle bilgi teknolojilerindeki en büyük pay sahibi oldu. Bu büyüme ivmesinin pandemiyle birlikte hız kazanan dijital dönüşümün etkisiyle 2020 yılında daha da arttığı tahmin edilirken yazılımda yerlileşmenin 2021'de ülkemizin uluslararası arenadaki gücünü artırması bakımından belirleyici olacağı öngörülüyor. Bu potansiyeli değerlendiren bilişim kurucusu Profesör Doktor Aydın Köksal, 21. yüzyılda bağımsızlığını korumayı amaç edinen güçlü ülkelerin kendi savunma sanayilerine sahip olması nedenli gerekli ise bunun ancak en ileri teknolojik düzeyde donanımlı, yerli ve milli bir yazılım gücüne sahip olarak başarılabileceği de içinde bulunduğumuz yeni dijital çağın tartışılmaz bir gerçeğidir dedi. Hayatımıza ilk 1993 yılında giren ve sonrasında yaşamımızın büyük bir parçası haline gelen internetin pandemi dönemiyle kullanımı artarken ülke bazlı sabit geniş bant internet hızları da belli oldu. Medya Takip Kurumu Ajans Press, internetle alakalı basına yansıyan haber adetlerini inceledi. Pandemi dönemiyle birlikte hayatımıza giren uzaktan eğitim modeli internetin önemini artırırken home office çalışma sistemiyle daha da kıymetli bir hale geldi. Ajans Press'in speed test verilerinden elde ettiği bilgilere göre 170 ülkenin sabit geniş bant internet hızları belli oldu. Böylelikle Türkiye'nin 30.51 megabitle 103. sıraya yerleştiği görüldü. En yüksek internet hızı 238.59 megabitle Singapur'da görülürken ikinci sıraya 231.70 megabitle Hong Kong, üçüncü sıraya ise 217.70 megabitle Tayland'ın yerleştiği kaydedildi. En düşük internet hızıyla listenin son sırasında yer alan ülke 2.77 megabitle Türkmenistan olarak saptandı. Pandeminin de etkisiyle internet kullanımının hızla arttığı 2020 yılının ardından dünya 2021'e yepyeni kullanıcı alışkanlıklarıyla girdi. Tüketicilerin dijitale olan ilgisi internet sitesi sayılarını da e-ticaret faaliyetlerini de aynı oranda artırdı. Çoğalan alternatiflerle birlikte güvenlik kullanıcılarının internet sitesi tercihleri için açık ara önde bir kriter haline geldi. Atak Domain tarafından yayınlanan verilere göre dünya genelinde kullanıcıların %85'i SSL güvenlik sertifikası bulunmayan internet sitelerine güvenmiyor. SSL kullanımında %89'la dünyada 12. sırada yer alan Türkiye'de ise güvenlik sertifikalarına olan talep giderek artıyor.
Yayınladıkları verilere yönelik değerlendirmede bulunan Atak Domain CEO'su Bahattin Yazıcı, ülkemizde yürürlükte olan KVKK kapsamında SSL sertifikasına sahip olmayan hiçbir sitenin e-ticaret faaliyeti yürütmesine izin verilmediğinin altını çizerek Atak Domain olarak son bir yılda SSL talebinde %340 artışla karşılaştıklarını ifade etti. Evet, ICT Medya TV'den gün özetiyle karşınızdaydık. Saat 20.30'da sektör dışı programı sizlerle olacak. Yarın sabah gündemiyle tekrar görüşene dek hoşça kalın.